Müren canlı söyleyerek ya da başka isimler. Yani müzik dinleme tarafı ortadan kalktı. Peki örneğin Orhan Gencebay gibi, Ferdi Tayfur gibi isimler gazinolara sızabildi mi? Siz onların pozisyonunu nasıl görürsünüz? Bir de bambaşka bir yıldız çıktı, İbrahim Tatlıses. O dönemi de hatırlıyorum. Bu karşılaştırmalar bir kültürel yozlaşma sonucu mudur? Ne düşünürsünüz?
Evet, aynen öyle. Kültürel yozlaşma sonucudur. Ben bu saydığınız isimlerin efendim musiki bilgisine, sesine, sedasına, şuna, diğer kabiliyetlerine, meziyetlerine bir laf söyleme hakkına sahip değilim. Ama bana efendim,
Tanıyor musunuz onları? Kişi olarak tanır mısınız onları?
ben her üçünü de tanırım.
Hı.
Kişi olarak da tanırım. Evet.
O zaman iyi bir yorum olacak.
Ha. Biraz evvel söylediğim gibi şahsi kabiliyetlerine benim yorum yapma hakkını kendimde görmem. Ama bana soruyorsanız bu musikiyi seviyor musunuz? Hayır, ben böyle ağlak bir müziği sevmem. Çünkü bu arabesk de değil. Bakın, YouTube'da veya Instagram'da hesapları var. Arap Orkestrası diye bugünkü jenerasyonun, gençlerin Kahire'de vermiş oldukları konserlerden bazılarının tamamını, bazılarının bir bölümünü koyuyorlar. Sizden hasreten rica ediyorum. O müziği dinleyin. O müzik bir arabesk müzik değil. Bu arabesk lafı bu ülkede kendi kendine taktıkları bir ad. Ve bu Türk edebiyatını, Türk musikisini, gerçekteki Türk bestekarlarını, şimdi bu beste denen hadise yine haddim olmayarak söylüyorum. Ben de bıraktığı intiba şu. Bir mısrayla sizi oturduğunuz yerden alıp başka şeyler yaşatabilecek güçte olan bir eser yapısıdır. Kafiyeleri tutuyor diye önüne geleni, aklınıza geleni oraya söylüyorsanız bunun adı eser olmaz. Şimdi bestekar dediğiniz zaman bir frene basalım. Bu memlekette Selahattin Pınar gibi bir bestekar var. Saadettin Kaynak var. Efendim işte bugüne kadar İrfan Özbakır var. Bakın Suat Sayın var ki Suat Sayın bu işlerin başlangıç noktasıdır. Ama Suat Sayın bu kadar adalı bir arabeskin bestekarı değildir. Mesela ben Suat Sayın'ın eserlerini dinlediğimde hiç rahatsız olmam. Ama bu ismini söylediğiniz arkadaşların eserlerini hayatı ömrümde sonuna kadar dinleme şansına sahip olamadım.
Peki bunlar canlı söyleyebilirler mi? Ben Orhan Bey'in daha hayatında hiç canlı bir şey söylediğini görmedim.
Hayır. Şimdi ses olarak bakın mesela İbrahim Tatlıses gırtlağında öyle varyasyonlar yapıyor ki kendi bile farkında değil. Önemli bir tenor yani. Bunun aksini kimse iddia edemez. Yani bu adam Türkiye'de doğmayıp da İtalya'da doğsa dünya çapında bir adam olur.
Bu tamam. Burada buna şapka çıkarıyor. Eser, okuduğu esere karşı bir muhalefeti var. Ben o tarz bir ağlak müzik sevmiyorum ben. Sevmiyorum ve hoşuma da gitmiyor. Yani
Peki Ferdi Bey, Orhan Gencebay,
o okuyor kardeşim o. O şimdi onun da sesi soluğu var. Yani onun da sesi soluğu var.
Orhan Bey'in yok değil mi?
Yine bu üç kişinin içerisinde, bu üç kişinin içinde çok samimi söylüyorum. Ben Ferdi Tayfur'un okuduğu eserleri de o kadar sabırsız değilim ki aralarında da beğendiklerim de var. Hoşuma gidenler de var. Ama bu diğer iki arkadaşın söylüyorum. Bir tanesinin sesine soluna hiçbir şey söyleme şansım yok. Şapka çıkarırım. Bunu ben değil, bugün dünya çapındaki yani bu işi bilen isim sahibi müzikolog olmuş adamlar da söylüyor. Bu tamam. Ama diğer arkadaşın ne bestesine ne hoşlanıyorum. Zaten canlı şarkı söyleme ben duymadım bugüne kadar canlı bir şarkı.
Kimi kastediyorsunuz?
Ya şeyi söylüyorum yani Orhan Gencebay'ın ben bilmiyorum şarkı söylüyormuş canlı olarak duymadım, bilmiyorum. Ama biraz evvel söylediğim gibi İbrahim Tatlıses'in sesine soluna bir şey yani söyleyecek hadde değilim yani. Öyle bir haddim yok.
Peki Sayın Aslan, benim önemsediğim, belki tanırsınız, Müslüm Gürses bir ekol oldu ve fanları oldu. Yani bir şey, acayip bir şeye geldi. Onun müziğini de, o şarkı söyleme tarzını da anlamak mümkün değil ama neden oldu sizce? Hangi sosyoloji, nasıl bir sanatçı?
Ama bakın o çok farklı bunlardan. Müslüm Gürses bir kere ben yakinen tanımıyorum ama bende bıraktığı intiba son derece içine kapanık ve son derece beyefendi bir adam. Yani müziğini sevmiyorum, okuduğu şarkıları sevmiyorum. Tamam. Sesi soluğu vasat vasatın altında olabilir. Ama kişilik olarak son derece mütevazi bir adam ve biraz da psikolojik olarak içine kapanık bir adam. Üzüntülü bir adam. Çok üzüntülü bir hayat yaşadığı aşikar. Yani oturup saatlerce konuştuğunuzla öğreneceklerinizle adamın yarım saat ya da 15 dakika içinde söylediği iki eserden adamın hayatının son derece ezginliklerle geçtiğini derhal anlarsınız. Uzun uzadıya konuşma yok. O mesela o bana antipatik gelen bir adam değil. Bakın çok samimi söylüyorum ve adamı da hiç tanımıyorum. Hayatı ömrümde bir gün karşı karşıya gelip konuşmadım. Ama ben o adamı daha çok benimsiyorum. Daha samimi buluyorum. Daha içten buluyorum. Yani o adam bir konuşmasında pot kırsa bile benim için sehven yapılmış bir hata olarak kabul ediyorum. Peşinen.
Peki son üç soruya geleceğim. Kritik iki soruyu sona sakladım ama benim gençliğimde bugüne kadar da belli bir çevrenin tartıştığı, tıpkı Bülent Ersoy, Zeki Müren örneğinde olduğu gibi Sezen Aksu, Ajda Pekkan gerilimi hep olmuştur. Dün Ajda Hanım bir stat doldurdu. Halen şarkı söylüyor.
Benim müzisyen arkadaşlarımdan öğrendiğim şarkıcılığı 10 üzerinden 10 diyorlar. Ancak Sezen Aksu'nun kendi özgün sesi ve ürettiği eserlerle başka bir ekol. Bu ikisi arasında da benim yetiştiğim dönemde en büyük kim tartışması olurdu. Siz çalıştınız mı onlardan? En büyük kim?
Her ikisi. Ben Sezen Aksu'yla da çalıştığı dönemde ben onun patronluk yapmadım. O zaman hem Burhan Atakan vardı hem Fahrettin Aslan rahmetli yaşıyordu. Ama iki artistin de çalıştığı o müessesede aynı ofiste oturuyordum. Biliyorum yani.
Ne düşünüyorsunuz? Nasıl yıldızlar? Hangisinin seyircisi güçlüydü?
İkisinin de
Hangisi daha sanatçı?
şimdi ben öyle bir tefrik yapmam. Çünkü ikisi de sanatçı, ikisi de sahneye yakışan insanlar. İkisinin arasındaki farklar şu olabilir. Sezen Aksu'nun bestekarlık veya şarkı besteciliği ya da söz yazarlığı daha öndedir. Sahnesi de güçlü bir kadındır. Sezen de, sesi de öyledir. Ajda Pekkan'a gelince de Ajda Pekkan Türkiye'de şık olarak sahneye çıkan 3-4 tane kadından biridir. Ve unutmayın ki Ajda Pekkan, ben 71 yaşındayım. Nereden bakarsanız bakın benden 7-8 yaş büyüktür. Bu yaşında bu performansını ortaya koyup da hala o sahnede bu şekilde duruyorsa sadece takdire şayan olmak lazım. Yani şimdi 80 yaşında merdiven dayamış ve hala eğer bir stadı gerek yanında çıkan isim sahibi 8-10 kişi olsa da olmasa da oraya bu kitleyi getirebiliyorsa bir sanatçı, takdir etmekten başka söyleyecek hiçbir laf yok.